Terk, Türk Medeni Kanunu'nda düzenlenmiş olan özel boşanma sebeplerinden bir tanesidir. Terk halinde eşlerden birinin haklı bir sebep olmaksızın ortak konutu terk etmiş olması veya diğer eşi yine haklı bir sebep olmaksızın ortak konutu terk etmek zorunda bırakmış olması söz konusudur. Şimdi terk halinin 6 ay sürmesi halinde boşanma davası açmak mümkündür. Ancak bunun için terk fiilinin gerçekleştiği tarihten itibaren 4 ay bekledikten sonra bir ihtarname göndermek gerekir. İşte bu ihtarname hususunda bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu ihtarnamenin gönderilmesi şu anlama gelmektedir. Evlilik birliğinin sorunsuz bir şekilde yürülmesinin önündeki tek engel terk fiilidir. Dolayısıyla terk fiili bertaraf edilirse bu evlilik birliği pekala sorunsuz bir şekilde ilerleyebilir. Şimdi ihtar bu anlama geldiği için bu ihtarın gönderilmesiyle birlikte terkten önceki hukuki sebeplere dayanılarak boşanma davası açılması imkansız hale gelebilir. Örneğin terkten önce bir zina fiili gerçekleştirilmişse bu ihtarname pekala af anlamına gelebilir ve zinadan dolayı boşanma davası açılmasını engelleyebilir.